Belçika'da yayın yapan radyo kanallarının da katılımıyla Kahramanmaraşlı merkezli depremlerden Türkiye ve Suriye'de etkilenen kişiler yararına 12-12 konsorsiyumunun düzenlediği bağış kampanyasında şu ana kadar 11.6 milyon euro toplandı. Ülkede Flamanca yayın yapan kamuya ait ve özel radyo kanalları depremin birinci ayında Belçika'da bazı yardım kuruluşlarının oluşturduğu konsorsiyumun depremzedeler için düzenlediği bağış kampanyasına dün bir günlüğüne dahil oldu. Radyolar gün boyu 30 sanatçının seslendirdiği İnsanlar İnsanlara Yardım Eder parçasını çaldı. Bazı radyo programları da yayınlarını depreme ve yardım kampanyasına ayırdı. Yapılan anonslarla hesap bilgileri aktarılarak gün boyu yardım çağrıları yapıldı. Bu yayınlar sayesinde bir günde 1.8 milyon euro bağış toplandığı açıklandı. Dünkü bağışların da eklenmesiyle bugüne kadar depremzedeler için 12-12 konsorsiyumunun topladığı bağış miktarının 11.6 milyon euroya ulaştığı bildirildi. Yapılan açıklamada bu müthiş dayanışma ve ülkedeki medya kuruluşlarının desteği için müteşekkiriz. Bireylerin, şirketlerin ve devlet kurumlarının cömertliği için de ayrıca teşekkür ediyoruz ifadesine yer verildi.